Merhabalar, kolay gelsin. Sorumuzda 3 farklı besin zinciri gösterilmiş. Buna göre C canlısı ile ilgili olarak hangileri doğru değildir diye sorulmuş. Şimdi birinci öncülümüzde C canlısının farklı besin zincirindeki trofik düzeyleri aynıdır demiş. Şimdi trofik düzeyler şöyle sayılıyor. En alttaki canlılar 1 oluyor. Üstteki 2, sonra 3, sonra 4 oluyor. 4'ten sonradan 5 olmuyor. Hepsi artık bundan sonra gelenlerde 4 olmuş oluyor. Burada 1, 2, bakın 3 oluyor. Burada 1, 2, yine C canlısı 3 oluyor. D 4, E 4 oluyor. Bakın hepsinde C'ler 3 çıktı. O zaman düzeyleri aynı mıdır? Aynıdır. İkinci öncül C canlısının farklı besin zincirindeki beslenme şekli farklı mıdır peki? Hayır. Üçüncü trofik düzeye çıktığına göre üçü de bunların ne olması lazım? Birler üretici, ikiler otçul, üçler ise onları yiyen etçil canlılar. Beslenme şekli farklı değil, aynı olacak. Üçüncü öncül C canlısının farklı besin zincirindeki biyokütleleri farklılık gösterebilir mi? Evet, biyolojik ağırlık piramide göre değişebilir. En alttaki canlılar daha ağırdır. Üsttekiler yavaş yavaş hafifleşmeye başlar ama buradaki canlıların ne olduğu belli olmadığı için A, K ve M canlıları C'ye kadar aradaki canlıların farklı olması biyokütlelerin de farklı olma ihtimallerini doğurur. Dolayısıyla bu da doğru bir ihtimaldir. Dolayısıyla cevabımız doğru olmayanı sorduğu için yalnız 2 olarak bulunmuş olur. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.